Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars gizemlerini inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar buradaki ilk gizemimiz bu haritada Spike şeklinde bir çorbanın olması. Bu da küçük bir gizem. Diğer gizeme girdim. Burada bu gizemi herkes biliyordur. Ama şöyle çekeyim dedi. Biliyorsunuz. Şimdi burada da Jesse'nin yazlıkçı Jessie'nin sanırım şey var. Böyle silah, su silahı var. Burada ise Poco'nun şeyi var ve burada yine bir tane taç var. İkinci olarak Piper'ın animasyonunda şurada bir şey fark ediyoruz. Rico'nun şeyini fark ediyoruz. Ya üstünde yuvarlak ya da kalp işareti var. Değişik. Şimdi bu da ikinci olan şey Surge'ün burada Yoyo yazıyor. Yoyo ile ilgili bir karakter gelebilir mi? Yoyo ile ilgili bir karakter yapıldı. Bu karakter gelebilir mi? Yeni karakterden diğer karaktere bir bilgi mi veriyorlar? O çok büyük, o hala bir gizem olarak kaldı. İkinci olarak arkadaşlar ikinci olarak şu resimde bunun böyle açık hali. Bu resimde göster. Burada değil, şöyle göstereyim şurada. Burada şey kırmızı ejderha Jessie'nin en kafasındaki şapka var. Burada da Max'in şeyi var. Max'in şeyi var. O konu Max'in böyle Max şeklinde takvim var. Bunu konuşacağız. Şimdi gelelim. Buradaki şuradaki kola ya da buradaki bir şeye. Bu kol diye biliyorum ben. Değişik bir şey bu. Yeni karakter gelecekse onun bilgisi olabilir bu. Neyse. Hemen şuraya girelim. Geldik, geldik, geldik. Bir sürü gizem var burada. Arkadaşlar durun bir dakika. Galeride bir sorun oldu. Galeriyi ben düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, galeriyi düzelttim. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edebiliriz. Gelelim. Şuradaydık. Burada bir tane robot kolu var. Tamam, bunu söyledik. Şimdi Max'in takviminde şöyle bir tane kırmızı nokta var. Şimdi bunu sayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12'ye denk geliyor. 12'sinde ya oyuna bir tane güncelleme gelecek, ya oyuna bir tane güncelleme gelecek. Bu oyunda Max'e bir güncelleme gelebilir. Çünkü Max'in işareti var ve altında bir tane tarih var. Bu da değişik bir gizem. Ama çok beklenmiyor. Şimdi gelelim şuraya. Yani burada bir tane göz var. Piper'ın animasyonundaki burada bir tane kavanozda göz var. Bu gözü tek şuna benzetebilecek zombi Bea'ye. Neden diye sorarsanız, çünkü bir sürü şey yaptım, buna çıktı. Buna çıktı, yani bu oldu, ortaya çıktı. Çok emin değiliz ama en çok benzeyen bu. Ya zombi bir oyuna gelebilir belki. Şimdi burada bir tane şeyde 8 bit, 8 bit ve B var. Tamam ama burada bir tane dolunay var. Bu dolunayda şöyle bir şey veriyorlar. Dolunayda bir oyuna bedava bir şey verecekler. Oyuna ya bedava bir şey gelecek. Ya da bedava güncelleme. Ay, ya güncelleme ya da bedava bir şey. Ya da B ve ya B'ye ya da 8 bit'e bir tane şey getirecekler. Diğerine geçelim. Tamam. Şimdi şu çok konuşulan Morse alfabesine geçelim. Çok konuşuldu. Şimdi buradaki sesi bir dinleyelim. Bak bana kırmızı. Dur. Arkadaşlar tam gelmedi burada. Bir ses geldi de o yüzden duyamayabilirsiniz. Şu sesi dinleyin. Arkadaşlar gördünüz. Bir tane ses geldi ve burada bir tane şey geldi. Bunun dediğini ben, bu sesin nereden geldiğini ben biliyorum. Hepsi bunda belli. Sesin başında arkadaşlar yine galeri durdurdu. Galeride bir sorun oldu duruyor. Neyse. Tamam. Şimdi burada bir tane ilk başta kaynak sesi geliyor. Kaynak yapılma sesi geliyor. En sonunda bardak kırılma sesi geliyor. Şimdi şurada Jessie taretine kaynak yapıyor. Yani Jessie'ye bir güncelleme gelebilir. Ya da taretine bir güncelleme gelebilir. Bu da bir ipucu.
Ha, ama ilk başta kaynak sesi geliyor. Buradan olduğu belli. Ses kaynak yok. Kaynak sesi. En sonunda bardak sesi geliyor. Bardak sesi nereden gelebilir diye sorarsanız Nani'nin elindeki bardaktan. Şimdi burada Nani'nin tableti uyarı veriyor. Yani ya buradaki Jessie'nin şeyini taşıyor ya da o tutarken onu düşüreceğini tahmin ediyor. Yani Jessie'yi böyle görünce şaşırıyorlar ne yapıyor diye. O yüzden anne şey düşürüyor. Hatta burada da bir tane uyarı vermiş. Bu da büyük gizemlerden birisi. Şimdi bitmedi bu tabii ki. Bu bitmedi tabii ki. Gelelim. Gelelim buraya. Şuna gelelim. Şimdi bu ses kaydını bir dinleyin. Arkadaşlar durun bir dakika. Ses kaydında bazı sesler geliyor. Durun bir dakika. Ses tam açmadım. Ses çünkü yok. Arkadaşlar burada söyledikleri şeyler sekunda, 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 sekunda. Bunun anlamına bir sürü anlama geliyor. Yani İngilizce'de normal anlamlarda, normal dillerde bir sürü anlamı var. Yani bu sekunda gizemi çözülemedi. Şimdi bu ses kaydına gelelim. Arkadaşlar burada bir ambulans sesi gibi bir şey geliyor. Ambulans sesinin niye geldiğini bilmiyorum ama buradaki izlerken ambulans sesi geliyor. Niye belli değil. Bir daha dinleyin. Bu ses kaydı neye geldi bilmiyorum ama bu ses gece geldi. Ve niye olduğunu kimse daha çözemedi.
Arkadaşlar burada değişik sesler geliyor böyle. Bu seslerin anlamının ne olduğunu çok bilmiyorum ama arkada bir bağlantı kesilme sesi ya da kablo kopma sesi gibi bir şey geliyor. Tek bunu biliyorum. Burada da bir ses kaydı var. Şimdi diğer videoda ya da birkaç video sonra bunların gerçek ses kaydını çevirebilirim. Çevirirsem bu İngilizce ya da İngilizce değil Japon ya hangisiyse bunları Türkçe'ye çevirebilirsem anlarız. Gizemi kolayca anlayabiliriz. Şimdi diğer ses kaydına geçelim. Bu sesin niye geldiğini hala bilmiyorum. Neden diye sorarsan değişik bir ses ama diğer seslerden çok daha değişik. Ve arkadaşlar normal sabah baktığınızda bir tane bu VKBRL yayınlarında başrolleri bana göre Jessie, Nani ve Pam. İlk başta sabah baktığınızda kaynak sesleri geliyor. Ve daha demin gösterdiğim Jessie ve Nani'nin olduğu, Nani'nin elinde bir şey, tepsi gibi bir şey taşıdığı fotoğrafta Jessie de kaynak yapıyordu orada. O sabah baktığınızda bir kaynak sesi gibi bir şey geliyor. Ha, işte o Jessie'den geliyor. Bu da gizemli bir ses. Ama bunların daha hepsi Türkçe'ye çevirmedi. O yüzden tam anlanamıyor. Ama bunda bir değişiklik var.
Bu ses kaydına da baktık. Şimdi ben bunları bir tane videoda Türkçe çevirmeye çalışacağım. O zaman daha iyi anlayacağız. Arkadaşlar bu seste şey olan şey, önemli olan yüklü bir şekilde kaktüs kelimesine gelmesi. Yani bu anlamda Spike'a bir güncelleme geleceği burada belirtilmiş olabilir. Şimdi gelelim. Gelelim. Buradaki videomuz, buradaki şeylerimiz bitti. Şimdi gelelim. Galeri arkadaşlar, bir şey olmuyor. Arkadaşlar, ben galeri düzeltip geliyorum.